Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Ben soğan ve sarımsak fermentasyonu yapmıştım. Bugün on dört, on dördüncü gün oluyor. Şöyle tarihi de yazmıştım, dokuz üç iki bin yirmi bir tarihinde fermentasyon soğan ve sarımsak diye. Ee, ilk önce soğan açacağım. Bu soğan bakalım nasıl bir oluştu mu oluşmadı mı sizinle birlikte açıyorum. Şöyle olmuşlar on dördüncü gün. Soğanımız olmuş arkadaşlar. Bakın küçük soğanlardı onlar. Büyük soğanlar ne alemde acaba? Evet. <laughs> Olmuşlar. Bunu artık şey yapabilirim. Aa, bu biraz daha yumuşak gibi sanki. Şu olmuş. Çıkarabilirim. Şöyle. Bakın soğan. Şunu açtım. Daha yumuşak, kuruması, e, kurumaya geçmemiş. Şu olmuş arkadaşlar. Bakınız. Şöyle koyayım. Bu da olmuş. on dördüncü günde e, siyah soğanımız meydana gelmiş oldu. Çok güzel. otuz gün denmişti ama on bir, iki haftada, yani dört hafta yerine iki haftada soğanımız oluştu. Şöyle gördüğünüz gibi sıcak bölümündeydi. Burası kaynatma bölümü, pişirme bölümü. Burası da sıcak tutma bölümüne geçirmiştik. on dördüncü günde, ya iki haftada soğanımız oluştu. Siyah soğanımız oluştu. Şöyle göstereyim bakın.
Sarımsakları, sarımsakları bakacağız şimdi. Sarımsaklarımızın kapağının üzerine taş koydum. Hava çıkmasın diye. Isı dışarı taşmasın diye. Burada da gördüğünüz gibi kaynatma ve ısıtma bölümüne getirmiştim. Bakalım buradaki sonuç ne acaba? Kapaktaki sıvı dökülmesin. Bayağı koku oluyor. Eşim giremiyor buraya. Üf, ne pis kokuyor diyor. Ee, henüz oluşmadı galiba. Soğan daha çabuk oluşuyor. Bir tane çıkarayım diyecektim ama tabii çıkaramadım. Henüz bu kırk günü bekleyecek. Evet, bu kırk günü bekleyecek belli. Daha oluşmadı. Şurada e, alttaki bölümde en alttan aldım. Gördüğünüz gibi şu halde daha oluşmadılar. on beşinci, on dördüncü günde. Bu kırk günü bekleyecek belli. O yüzden tekrar kapağını kapatıyorum. Ve üzerine taş koyuyorum. Daha çabuk ısısı dışarı taşmasın diye. Bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.